Üçüncü tema, sağlık ve spor. İştahsız çocuk. Annem kahvaltı yapmadan okula gidemezsin dedi. Canım istemiyor, süt içtim, karnım tok dedim ama annem hiç sütle karın doyar mı? Haydi, vaktimiz var. Sen çizgi filmini izlerken ben seni yediririm dedi. Bir yandan da sonra güçsüz kalır, derslerini dinleyemezsin, oyun oynayamazsın, büyüyemezsin diyordu. Çizgi film bitince okula gittim. İlk dersimizde öğretmenim, bugün dersimiz sağlıklı beslenme. Herkes kahvaltıda ne yediğini söyleyecek dedi. Ben kahvaltıda ne yediğimi hatırlamıyorum. Çünkü çizgi film seyrederken annem verdi. Sadece ağzımı açtım. Öğretmenime bunu söyleyince bazı arkadaşlarım güldü. Öğretmenim bunun üzerine, gülmeyin, başka kimlere büyükleri yediriyor yemeklerini diye sordu. Benden başka arkadaşlarım da varmış. Öğretmenimiz, bundan sonra herkes kendi yemeğini kendisi yiyecek. Şimdi başka bir sorum var size, dedi. Acıktığımızı ve doyduğumuzu nasıl anlarız? Bilen var mı? Ayşe, ben hiç acıkmam ama annem acıktığım zamanları biliyor, bana söylüyor. Aslında ben çok çabuk doyuyorum ama o doymamışsındır diyerek daha çok yememi istiyor, diye yanıt verdi. Ayşe çok zayıf. Yağız gülmeye başladı. Ben hep açım ve hiç doymuyorum, dedi. Yağız ise çok şişman. Öğretmenim, yarına kadar bu soruların yanıtlarını düşünün, dedi. Hepimiz anlaşıldı diye bağırdık. Akşam yemek zamanı geldiğinde hiç itiraz etmeden masaya oturdum. Annem yemeklerimizi tabaklarımıza koydu. Kendim yemeye başladım. Ama annem tabağıma çok yemek koymuştu. Anneme, anne bu yemek çok olmuş. Ben yedim ve doydum. Hepsini yiyemeyeceğim, dedim. Annem, olmaz, tabakta yemek bırakılmaz. Ben sana yediririm, dedi. Anneme, hayır, bugün öğretmenimiz bize öğretti. Artık kendimiz yememiz gerekiyormuş. Hem kendim acıktığımı ve doyduğumu anlayabilirmişim, diye itiraz ettim. Babam, başka neler öğrendin, diye sordu. Yemek yerken başka şeylerle ilgilenilmeyeceğini öğrendim. Artık yemek yerken çizgi film izlemeyeceğim. Sen de gazete okumayacaksın, değil mi baba? Diye sordum.
Ertesi gün okulda öğretmenimin bize bir sürprizi vardı. Bize beslenme hakkında bilgi vermesi için bir doktor arkadaşını davet etmişti. Doktor bize çok eğlenceli resimler göstererek bilgiler verdi, sorular sordu. Hasta olmak istemiyorsak, arkadaşlarımızla oyunlar oynayabilmek istiyorsak, sağlıklı beslenmemiz gerekiyormuş. Kimler yiyecek alışverişine ailesiyle gidiyor? Diye sordu. Ben gidiyorum, dedim. Peki yiyecekleri seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? Dediğinde şaşırdım. Ben seçmiyorum ki. Ama, dedi doktor, senin istediğin bir şey olmuyor mu? Oluyor tabii. Genellikle cips, gofret, çikolata ya da şeker istiyorum. Doktor, yediğimiz besinlerin sağlıklı olması için içlerinde olan maddelerin çok önemli olduğunu söyledi. Her çeşit yiyecekten yemek gerektiğini, cips gibi şeylerde çok fazla yağ olduğunu, atıştırmalıkların sağlık sorunlarına ve obeziteye neden olacağını anlatınca biraz korktum. Yağız parmak kaldırdı. Ben obezmişim. Doktor öyle söyledi ama yemek yemeyi çok seviyorum, dedi. Doktor, İstersen önce arkadaşlarına obez ne demek onu anlatalım. Obez, yaşına ve boyuna göre kilosu fazla olanlara diyoruz. Bu durum sağlığımızı bozabilir, koşmamızı, oynamamızı engelleyebilir, diye anlattı. Yağız, evet ama yememi durduramıyorum. Ben de arkadaşlarımla futbol oynamak istiyorum, diye söylendi. Doktor, yediklerini sağlıklı yiyeceklerden seçersen, yemeklerini yemek zamanında oturarak yer, yemek yerken başka şeylerle ilgilenmez, yemek aralarında abur cubur yemezsen ve her gün düzenli spor yaparsan, sen de arkadaşlarının çoğu gibi olursun, dedi. Ayşe, ben zayıfım, hep zayıf olmak istiyorum, dedi. Doktor, obez olmak kadar çok zayıf olmak da sağlıksızdır, diye Ayşe'yi yanıtladı. Doktora teşekkür ettik. Bugün çok önemli şeyler öğrendim. Beslenme dersinden sonra sağlıklı besin seçmeyi ve yemek hazırlayıp süslemeyi çok sevdim. Yemeğimi kendim yiyorum. Annem artık tabağıma daha az yemek koyuyor. Çok seversem biraz daha yiyebilir miyim diye soruyorum. Ama canım yine cips, çikolata yemek istiyor. Yemeğimi yedikten sonra onların tadına bakıyorum ve çok yemiyorum. Çünkü sağlıklı olmak ve istediğim kadar koşup oynayabilmek istiyorum. Bengi Semerci. İştahsız Çocuk.